Heh, heh.
Anne. Ne oldu? Niye geldin?
Hadi git eşyalarını topla, eve gidiyoruz.
Yok. Buradayım ben.
Oğlum, Ceylanlarda kalmak ne demek? Ha? Sen evsiz barksız, öksüz yetim misin? Hadi yürü eve.
Vallahi bir bakıma öyle sayılır.
Oğlum, senin bir evin var, anan var. Hadi yürü, düş önüme. Hadi.
Anne. Benim babam bir tür cani. Tamam mı? Sen de sen zaten başka bir cinssin. Ben seninle ne yapacağım ya aynı çatı altında?
Bana bak. Kendine gel. Seni bu boya ben getirmedim mi? Ha? O baban olacak bizi yıllar önce kapının önüne bırakmadı mı? Uçkurunun peşinde koşarken ben sana tek başıma bakmadım mı? Dişimi tırnağıma takıp çalışmadım mı? Seni ben büyütmedim mi be? Bak bu lafların çok ağrıma gidiyor. Ona göre.
Tamam. Haklısın. Ama beni burada bir başıma bırakıp kaçan da sensin. Tamam mı? Terk ettin beni ya.
Allah'ım dilimde tüy bitti. Oğlum, ben o parayla orada bir düzen kuracaktım. Seni de yanıma alacaktım. Planım buydu.
Vallahi senin de planların çok kelek çıktı be anne. Ayrıca ben bilmiyor muyum? Senin para için babamı yoldan çıkarmaya çalıştığını sanki.
Ee, yeter artık. Bu numaraların babana söker, bana sökmez. Cevo. Oğlum bak, benim bir sürü hatam oldu. Evet. Ama evlatlar annelerine küsmez. Tamam. Bizim birbirimizden başka kimimiz var ya? Hadi evimize gidelim. Ha? Hadi.
Ben senin niyetini anladım kızım. Bana borcun elli bin. Bul getir yarına kadar. Yoksa ben senden tahsil etmesini bilirim.
Efendim?
Nur, param nerede?
Buldum, hallettim dedim ya sana. Getireceğim, bekle biraz. Annem evde, öyle zırt pırt çıkamıyorum.
<sighs> Çabuk ol. Yoksa ben gelip senden almasını bilirim.
Tamam, tamam getireceğim.
Anne.
Hı.
Ben Yusuf'un yüzüne bakamıyorum.
Hı hı.
Ceylan abladan utanıyorum.
Hı.
Benim babam nasıl böyle bir adilik yaptı var ya, benim aklım almıyor ya.
Ona çekmemişsin de ondan. Çok şükür. İyi ki.
Ben vereceğim Yusuf'a böbreğimi.
Ne yapacaksın?
Ben vereceğim Yusuf'a böbreğimi. Babamın kefaretini ben ödeyeceğim. Doku uyarsa verebiliyormuşum, öğrendim.
Neyi öğrendin ya? Kim giriyor senin aklına böyle? Ölürüm de verdirtmem.
Anne, karışma. Benim kararım.
Oğlum sen ne diyorsun ya manyak manyak? Sen kendini düşünmüyor musun? Kendi sağlığını düşünmüyor musun? Seni geçtim ay beni düşünmüyor musun? Kim bakacak lan sana?
Başka türlü benim vicdanım susmaz anne.
Cevahir, kapat konuyu. Bir daha da sakın açma. <laughs> Böbreğimi vereceğim diyor ya. Ayrıca sen reşit bile değilsin. Sen benim imzam olmadan değil böbreğini, saçının telini veremezsin be.
Ya şunun şurasında on sekiz olmama ne kaldı anne?
Cevahir! Oğlum bak, hakkımı helal etme.
Anne, az beklerim. Sonra ben ne yapacaksam onu yaparım, tamam mı? Kafama koydum ben bu işi, o kadar.
Senin kafanı kırarım. Senin kafanı kırarım. Cevo! Bana bak Cevo! Bö böbreğim verir. Ah Necmi ah! Bunlar hep senin yüzünden. Allah gün yüzü göstermesin sana inşallah. Böbreğim diyor ya. Böbreğim diyor ya.
Aferin be. Beni şaşırttın.
İşe asıp duruyordun. Bir tişört satmayı bile beceremiyordun. Ama bak, başın sıkışınca elinden her iş geliyormuş Nur.
Ben bu kadar bulabildim.
Eksiğin varsa ödemenin başka yolları da var Nur.
Al parayı say sen. Benim annem bekliyor evde. Ondan benim hemen gitmem lazım.
Ne ya? Ateş almaya mı geldin? Tamam tamam. Mevzuyu çözdüğümüze göre... Ee, ne yiyelim, ne içelim, ne ısmarlayayım sana?
İstemez.
Sen çok değiştin ya. Eskiden böyle davranmıyordun. Ne bileyim, avanslar istiyordun, kendine telefon istiyordun. Okul gezisinde bile benden para istiyordun. Biz bir yemek yiyelim istedik. Bozuldun Nur.
Teşvik Mahir.
Hayır. Sana bir teklifim var o zaman. Gel kaldığımız yerden devam edelim. Hem eline güzel para geçsin istiyorsan ben sana burada güzel bir iş düşündüm Nur.
İstemez.
Hayır. Daha işimiz bitmedi, konuşacağız.
Çek elini. Çek elini!
Ne yapıyorsun lan kıza?
Sen kimsin lan? Ha?
Ulan ben... Şerefsiz! Şerefsiz! Yürü, yürü. Yürü gel, gel. Sen o adama neden para verdin?
Para falan vermedim ben kimseye.
Verdin. Nur. Gördüm. Ablanın biriktirdiği bütün parayı sen mi çaldın?
Ben mecbur kaldım. Ben yemin ederim mecbur kaldığım için yaptım ben. Yoksa yapmazdım ki böyle bir şey. Ben okuldan sonra annemlerden gizli gizli çalışmaya başladım. Sırf gideyim de kendime üst baş alabileyim diye. Yaşıtlarımın yaptıklarına özendim ben, yemin ederim sadece onlara özendim. Ama sonra borçlandım. Ben borçlandıkça o üstüme gelmeye başladı. Asılmaya başladı. Ben o asılınca işi bıraktım.
Ama sonra geldi buldu beni. Parasını istedi. Parasını ödemezsem anneme söylemekle tehdit etti. Anneme söylemesin diye yaptım. Ben nasıl bulacaktım ki o parayı? Ben nasıl bulacaktım? Annem beni okuldan alırdı. Annem beni okuldan alıp kocaya verirdi. Ben yemin ederim o yüzden yaptım ben. İşte yaptım.
Tamam. Ağlama.
Söylemeyeceksin değil mi onlara?
Ben seni anlıyorum. Vallahi anlıyorum. Benimkiler var ya seninkilerden bin beter. Ama sen de onlar yüzünden yanlış olma Nur. Tamam mı?
Ben bazen ne yapacağımı bilmiyorum. Kayboluyor gibi hissediyorum. O kadar büyük bir nefret var ki içimde, her şeyden nefret ediyorum ben. Her şeyden nefret ediyorum ama bu yaptığımdan sonra da en çok kendimden.
Git ablana her şeyi anlat. Tamam mı? Özür dile.
Ben nasıl gideyim ablam her şeyi anlatayım, sen kafayı mı yedin? O para Yusuf'un ilaç parasıymış, ben bilmiyordum. Ben yemin ederim bilmiyordum.
Tamam. Aynı bana anlattığın gibi anlat Ceylan ablaya.
Yapamam.
Bak Nur, Ceylan ablaya anlat. Bir daha da böyle bir şey yapma.
Söyleyemem.
Bak Nur, senin en azından arkanda iyi bir ablan var. Ona yanlış yapma, tamam mı?
Sen kimsin be? Ha? Sen kimsin de gelip bana akıl veriyorsun? Ne oldu, kahraman mı sandın kendini? Git kendi işinle ilgilen, tamam mı? Benle değil. Bir daha da karşıma çıkma.